Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, bugün çocuklara karşı merhametli olmakla alakalı bir ayet-i kerime. Yani nasıl merhametli olacakmışız? Dünkü dersimizde şunu söylemiştim. Çocuğun her istediğini almak çocuğa iyi davranmak değil. Çocuğun her istediğini vermek çocuğa iyi bir eğitim vermek demek değildi. Mutlaka kurallarımız olacaktı. Bugünkü merhametli olmayla alakalı İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın bir duası. Yani Kabe'nin inşaatını tamamlamışlar. Rabbena tekabbel minna, bizden kabul et demişler. Sonra Rabbena, ey Rabbimiz, vec'alna müslimeyni lek. Allah bizi sana teslim olanlardan eyle. Ya peygamber bunlar. İbrahim Aleyhisselam peygamber, İsmail Aleyhisselam peygamber. Müslümeyni ikimiz diyor. İkimiz de teslim olanlardan kıl. Peygamberken Allah'a teslim, yani iyi bir Müslüman olabilmeyi Allah'tan temenni ediyor. Yine aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım senden hidayet, senden takva istiyorum diyordu. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile senden hidayet istiyorum, senden takva istiyorum. Biz herhangi bir kardeşimize ya da herhangi bir kardeşimiz bize Allah sana hidayet versin, Allah sana hidayet versin dese kavga çıkartırız. Yani ben sapık mıyım, sapık yollarda mıyım? Ne demek hidayet? Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sapık bir yolda mıydı da Rabbim bana hidayet ver, Rabbim bana takva nasip et dedi. İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam Allah'a teslim olan bir kul değil miydi de Allah'ım bizi sana teslim olmuş birer Müslüman eyle diye dua ettiler. O zaman biz de duaya devam edeceğiz. Rabbim bizi sana teslim olmuş kullardan eyle ve bizim ruhumuzu da Müslüman olarak teslim al. Müslümanca yaşa, Müslümanca öl diye dua etmemiz lazım.
Ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Yine zürriyeti içinde dua ediyor İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam. Zürriyetimizden diyor Müslüman insanlar çıkart. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu duanın bir neticesidir. Kimin milletindensin? İbrahim milletindenim. Biz İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden olduğumuzu söyleriz. Efendimiz buyuruyor ki ben babam İbrahim'in duasıyım. Peygamberimizin ifadesi bu. Ben babam İbrahim'in duasıyım. Ne diyordu? Ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Allah'a teslim olmuş bir ümmet kıl desin. Devamında yine Peygamberimiz ben kardeşim İsa'nın müjdesiyim. İsa Aleyhisselam kendisinden sonra gelecek Ahmet isimli peygamberi müjdeliyordu. Kardeşim İsa'nın müjdesiyim. Bitti mi? Yok. Ben annemin rüyasıyım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte İbrahim Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bir duanın neticesi, bir duanın bereketi olduğunu ortaya koyuyor. Sonra ve erina, Allah'ım bize göster. Neyi? Menasikena. Haccın menasiklerini. Yani biz bu Kabe'yi yaptık tamam da yani ne olacak? Bunun duvarlarına sürtünüp dolaşacak mıyız? Yanında taklama atacağız. Ne yapacağız Allah'ım? Biz bunu bilmiyoruz. İşte haccın menasiklerini, haccın e, şartlarını sen bize öğret Allah'ım. Ve tüb aleyna. Sen öğreteceksin de biz yine de senin istediğin gibi bir şekilde ibadet yapabilecek miyiz? Biz buradan binlerce lira para vereceğiz. Kabe'ye gideceğiz, hacca gideceğiz, umreye gideceğiz. Ama biz belki de otelin lobisinde oturacağız, lak lak edeceğiz Allah'ım. Biz belki de otelin mescidinde namaz kılacağız ama şurada bir kilometre, beş yüz metre ilerideki Kabe'ye varıp da yüz bin kat sevap alınacak bir yerde namaz kılmaktan imtina edeceğiz. Biz belki yine bu haccı evet yaşayacağız ama her zaman söylüyorum, hacı olmak değil, hacı olmuş birisi olarak ölmek önemli. Yani Arafat'tan inerken günahlarından tertemiz, temizlenmiş bir kimse o halle yaşayıp, şimdi bir bizim memleketimizde var, hacca gidip gelenlerin hacı takısını alması, hacı sıfatını alması. Namaz kılanlara herhangi bir isim veriyor muyuz? Yok. Zekat verenlere zekat veriyor diye bir isim veriyor muyuz? Ve yok. Ama hacca gidenlere Hacı Ahmet diyoruz artık, değil mi? Yani Ahmet deyiverdik mi garibine gidiyor. Hacı Ahmet, günahlarından kurtulan bir Ahmet bu. Rabbim inşallah haçtan döndüğümüz gibi bir hayatı bize devam etmeyi ve o gün temizlendiğimiz gibi tertemiz olarak Allah'ın huzuruna çıkabilmeyi nasip etsin.
Evet, ve tub aleyna. Allah'ım tevbelerimizi kabul et. İnneke entet tevvabur rahim. Çünkü sen tevbeleri en güzel şekilde kabul edensin. Sen çok merhametli olansın. Sen rahimsin. Yani yapmış olduğumuz bu amellerin karşılığında ahirette bize mükafat ya da ceza verecek olansın. Evet, ahirette bize bütün bunların karşılığını verecek olansın Allah'ım sen. Bu duayı İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam yapıyor ve bize de öğretiyor. Bizim de bu duaya uygun bir hayat yaşamamız, bu duayı sürekli tekrar etmemiz ama sadece dilden, papağan gibi değil, kalpten, yürekten, çoluk çocuğumuzun gerçekten hidayet üzere olması için dua edeceğiz inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hasan Efendimiz'i aldı, öptü. O sırada yanında Akra bin Habis et-Temimi oturmaktaydı. Akra bin Habis bir kavmin lideri, akıl hocası. Akra o sahabe efendimiz dedi ki, ya Resulallah, benim on tane çocuğum var ama hiçbirisini alıp da öpmüş değilim. Yani sen şimdi aldın torununu öptün ya, benim garibime gitti, alışmadığımız bir şey. Benim on tane çocuk var, daha hiçbirisini alıp öpmemişim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Akra bin Habis radıyallahu anh'ın yüzüne baktı, merhamet etmeyene merhamet edilmez buyurdu. Sen merhamet edeceksin, sen çocuklarını seveceksin, sen çocuklarına güzel davranacaksın, Rabbim de sana güzel davranacak. Dahası, dünkü sohbetimizde söylemiştim, eğer sen çocuğunu anne kokusundan uzaklaştırır da kreşlerde büyütürsen, bilesin ki yarın onlar da seni ev kokusuna hasret bırakacaklar, huzur evine bırakacaklar. Küçük çocuklarını, küçük çocukları fındık kabuğunu doldurmayacak kadar basit sebeplerle boşanıp da anne ve baba ya da babadan mahrum bırakarak büyütenler, yaptığınız bu yanınıza kar kalmayacak, unutmayın bunu. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Şimdi bir doktor hanım var. Eşi de doktor. Dün akşam bir yerde denk geldi. Diyor ki ben bugüne kadar eşimin karşısına geçip de hiçbir şey söylemedim.
Yani hatta geceler gözyaşı döktüm. Ağladım. Kendi kendimi yedim, bitirdim. Ama sırf Allah rızası için Rabbim onu benim başıma kavvam diye bıraktığından dolayı ona hiç ses etmedim. Yumruklarımı sıktım. Gözyaşımı içime akıttım ama yine de kocama bir şey söylemedim. İçime attım. Bir gün sonra da ya ben dün ne kadar da büyütmüşüm. Artık o sinir hali geçti ya, şeytan aleyhillâne damarlarımızda dolaşıyor. İncir kabuğunu doldurmayacak basit sebepleri öyle büyük kavga sebebi yapıyor ki. İşte bir gün sonra diyor düşünüyorum ya dün ben ne kadar fevri davranmışım. Dün eğer o kızgınlıkla kocama bir şeyler söylemeye başlasaydım yıkar dökerdim. İyi ki ağzımı açmamışım. İyi ki Allah'tan korkmuşum. İyi ki sabretmişim. Bak ne kadar basit bir şey olduğunu şimdi anlıyorum sakinleşince. Bilim adamları, bu işin erbapları diyor ki erkeğe de kadına da çok mu kızdın? Çok kızdın. O kavga ortamında sakın bir şey söyleme. Çünkü şeytan aleyhillâne iki tarafa da gaz verir. İki tarafa da fitne fesat verir, birbirine çatıştırır. Çekil kenarıya. Söyleyebileceğim bütün lafları, daha ağırlarını yaz bir kağıda. Bir kağıda yaz. Bir gün sonra onları oku. Bak sen dün o e, kızgınlıkla neler söyleyecekmişsin, bak da diyor bir ibret al. Bir sonraki kızgınlığında bir sonraki, evet insanız ya. İnsan evde kavga olmaz mı? Anlaşmazlık olmaz mı? E tabii ki olacak. Kültür farklılığı olmaz mı? Olacak. Arzu istek farklılıkları olmayacak mı? Olacak. Eskiler bunlar evliliğin tuzu biberi derlerdi. Eğer bir evde hiçbir mücadele yoksa, hiçbir şekilde didişme yoksa o evlilik uzun sürmez derlerdi eskiler. Tuz biber, yani yemeğin tuzu, yemeğin lezzeti o küçük sürtüşmelerde. Ama iki tarafta sabırlı, metanetli davrandığı zaman Allah'ın izniyle sonunda bereket olacak. Bereket olacak. Saygıyı kaybetmemek lazım. Saygı sevgin içindeki böyle kristal parçasıdır. Saygıyı eğer kaybedersek, kadın erkeğe, erkek kadına çemkirir de o dışarıda kavgada söylenmeyecek lafları söylerse, ondan sonra boşanma gerçekleşirse, hiçbir sebep yokken ciddi anlamda, çocuklar da eğer ortada kalırsa, o çocuklara merhamet edip de kocasının kahrını çekmeyen, o çocuklara merhamet edip, edip de hanımının kahrını çekmeyen bir adam Rabbim de size merhamet etmeyecek.
Unutmayın bunu. Rabbim de merhamet etmeyecek. Sabırlı olmak lazım, sabretmek lazım. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Akra bin Habis radıyallahu anh'a. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de hutbe irad ediyor. Ve sahabe Efendimiz öyle bir dinleyişle dinliyorlar ki, hatırlayın, omuzlarına kuş konuyordu. Hocam şimdi bize kuş konar mı? E camilerimiz şimdi muhkem kaleler gibi. Cami yaparız, bahçe duvar yaparız, bahçe duvarın üzerini tellerle çeviririz, kimse camiye girmesin diye. Peygamberimizin mescidi üstü açık, böyle hasırlarla kapatılmış. Kuşlar girip çıkabiliyor. Sahabe Efendimiz o kadar pür dikkat, o kadar put gibi dinliyorlar ki nefes almıyorlar. Kuşlar omuzlarına konuyordu. Aynı şeyi ben de yaşadım. Abdullah Büyük hocam arkadaşlar böyle grup grup davet ediyor, nasihat ediyor. Benim de Harmancık'ta sohbet yaptığım arkadaşlarımız var. Onlarla hocamın yanına gitmemiz icap ediyor. Ee, aşağıda bir arkadaşa mevzu konuşmam gerekir. Namazdan çıktım geldim. Sohbetteki arkadaşlar bir hızla salona girivermişler. Zaten küçük bir oturma odası gibi. Birden girince hocam da derse başlamış. O anda insicam bozulmuş, konuşamadı, tıkandı. Konuşmadı da. Arkadaşlar girişiniz insicamımı bozdu, konuşamıyorum dedi. Birkaç gün sonra başka bir sohbet grubum var. Yine onunla da davet ettiler. Arkadaşlar aman dedim, beni beklemeyin. Ben namazdan çıkınca geç gidiyorum. Yine insicam bozup fırçayı yemeyelim hocamızdan. Arkadaşlar benden önce gittiler. Sohbet başlamadan oturdular. Ben de kapı var. Kapının eşiğinde fotosel lamba var. Oraya vardım oturdum ki hocam içeri girip de rahatsız etmeyeyim diye. Fotosel lambada ben devindikçe yanıyor. Hocam dönüp kapıya doğru bakıyor. İnanın sahabe efendimizin nasıl dinlediğini ben o gün anladım. O kadar hareketsiz duruyorum ki fotosel lamba yanıp da hocamın insicamı bozulmasın diye. Nefes almakta zorluk çekiyorum. Dedim ya, demek ki sahabe efendimiz de böyle dinliyormuş Resulullah. Şimdi üzerime benim kuş konar. Fotosel hareketi algılayıp da lambayı yakmasın diye put gibi duruyorum. Sahabe efendimiz de aynen öyle put gibi duruyorlar. Kuşlar omuzlarına konuyordu. Öyle bir ortamda Öyle bir ortamda mescidin kapısından iki çocuk girdi. Kapının eşiğine takıldılar ve düştüler. Biliyorsunuz hutbede selam verilmez, selam alınmaz, duaya sesli amin denmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ismi zikredildiği zaman salavat sesli getirilmez. Yanındaki birisi konuşurken sus, hocamız hutbe irade ediyor denmez. Peygamberimizin bunlar talimatıdır hep. Buna rağmen bu kadar özel bir durum varken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o eşiğe takılan torununu görünce hemen hutbeyi yarım bıraktı, indi, çocukları kucağına aldı ve hutbeye devam etti. Onlar mı? O çocuklar ileride cennet efendilerinin, cennet gençlerinin efendisi olacak Hazreti Hasan ve Hüseyin efendilerimiz. Peygamberimiz tekrar hutbeye çıktı. Allah mallarınız ve çocuklarınız fitnedir, imtihan vesilesidir buyuruyor. Ne kadar da güzel buyuruyor. Ne kadar da doğru söylüyor. Şu iki yavrunun düşe kalka yürüyüşünü görünce dayanamadım. Dayanamadım. Size sus bile demeyin diyen ben dayanamadım, indim, sözümü yarıda kestim ve çocukları kucağıma aldım. Evet, çocuklara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle merhamet ederdi. Sağ. Çocuklar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kucağına çıkarlardı. Namaz kılarken torununuz secdedeyken sırtına çıktığı zaman sakın ha kızmayın. Kızmayın. Yani namazda hemhal olsun. Secdeyi biraz uzatıverin. Secdeyi biraz uzatıverin. Bir şey olmaz. Evde namaz kılın diyorum ısrarla. Özellikle nafile namazları çokça kılın. Ee, evdeki çoluk, çocuk, torun, torba evin erkeğinin de namaz kıldığını görsün. Değilse namaz sadece bayanların kıldığı bir ibadet olarak beynine yerleşiverir. Evde çocukların gözüne namaz kıldığınızı gösterin. Onlar da seninle oyun oynasınlar. Secdeyken sırtına çıksınlar. Çıksınlar, sakın ha onları atmaya falan kalkmayasın. Secdeyi biraz uzatıver. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bunun en güzel örneği. Unutmayın, merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Bu konudan bizim çıkaracağımız dersler ne? Bir, merhamet hissi özellikle eğitimle ilgilenenler, anne babalar, yöneticiler, genelde de tüm insanlar arası ilişkilerde esas alınması gereken bir vasıftır. Merhamet. İdareci misin? Merhametli olacaksın.
Merhamet kanadını gereceksin. Ustabaşı mısın? Merhamet kanadını gereceksin. Efendim onların maaşını ben veriyorum, istediğim yaptırırım gibi bir anlayış Müslümanca bir anlayış değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin merhamet anlayışını iyi anlamamız lazım. İki, İslam ahlakı yüce yaratıcımıza saygı ve bütün varlıklara karşı şefkat temaline dayanır. Bu merhametin gösterileceği varlıkların başındaysa çocuklar gelir. Ya biz hayvanlara bile merhamet duyan bir peygamberin ümmetiyiz. Değil mi? Hayvanlara bile merhamet, şefkat gösteren, çocuklara şefkat gösteren, düşmanı esirlerine bile şefkatli davranan bir peygamberin ümmetiyiz. Üç, dünya ve ahiretimiz için Allah'tan hayırlı evlat istemek ve bu evladı özenle yetiştirmemiz gerekir. İsteyeceğiz Allah'tan. Hepimiz, biz dua ne? Rabbimizden istek. Acziyetimizi ortaya koymak. Yani çocuğu olmayan bir adamın çocuk yapabilmesi mümkün mü? Rabbim verecek ya. Verdi. Çocuk verdi. Hanımın hamile kaldı. O çocuğun hayırlı olması için de yine Allah'a dua edeceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyordu. Rabbi Zülcelal, Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin. Allah'ım göz aydınlığımız olacak çocuklar ver bize diyor Furkan suresinde. Göz aydınlığı olacak. Yani bizim yüzümüzü kara çıkartmayacak çocuklar Allah. Bizim yüzümüzü kara çıkartmayacak evlatlar nasip et diye Rabbim bize dua etmeyi öğretiyor. Dört, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem torunlarını çok sevmiş, onlara ve diğer çocuklara merhametli davranmıştır. Sadece kendi torununa değil, bütün çocuklara karşı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem merhameti en üst seviyede tutmuştur. Şimdi sen kendi çocuklarını sevip de başkalarının çocuklarına karşı kötü davranamazsın. Ya da dışarıdaki çocuklara iyi davranıp da evde kendi çocuklarına karşı sakın ha firavunlaşmayasın. Müslüman hem evdeki çocuklarına hem dışarıdaki çocuklarına karşı merhametlidir. Beş, insan, hayvan ve bitkilere merhametli davranmak Allah'ın merhametini kazan, kazanmaya bir vesiledir. Sen hayvanlara merhametli davranacaksın. Onlara karşı şefkatli davranacaksın da Rabbi Zülcelal de sana karşı şefkatli davranacak. İslam tarihinde, İslam tarihinde çok ileri geri konuşanlar var. Rabbim bunlara da hidayet versin. Rabbim bunları da ıslah etsin. Yani İsrailoğullarının bir kadının köpeği sulaması ve Rabbimin o davranışın neticesi kadına hidayet vermesi, cennette müşerref eylemesi.
Bir kediyi evde aç bırakıp da ölümüne sebep olan bir kadını, kadının cehennemlik olabileceği. Bunlar hep Peygamberimizin bize bildirdiği durumlar. Ama ama bunda da tadını kaçırmayalım. Sokak hayvanlarına bakacağız diyerek de insan, şerefli mahluk olan, eşrefi mahlukat olan insanı da ikinci plan etmeyelim. Asıl olan insandır. Diğerleri insana hizmet etmek için yaratılan varlıklardır. Onu da ihmal etmemek lazım. Peygamberimiz insanları hidayete çağırırken sevgi ve merhamet tavrını her zaman ön planda tutmuş, küçükler olan şefkatini de açıkça göstermiştir. Rabbim akıbetimiz hayır eylesin. Rabbi Zülcelal bizi şefkatli, merhametli kullardan eylesin inşallah. Biz yeryüzündekilere, canlara şefkat gösterelim, merhamet gösterelim ki Rabbi Zülcelal de bize merhamet etsin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.